Hakbim Bilgi İşlem Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, otomotiv sektörüne yönelik yazılım, tanıtım, danışmanlık ve teknik servis hizmetleri sunan bir bilgi işlem kuruluşudur. Otomotiv yedek parça sektörüne hizmet etmek amacıyla kurulan Hakbim, bütün yazılım faaliyetlerini bu yönde gerçekleştirmektedir. Sektörün ihtiyacı olan özel stok yönetim programlarını hazırlayan Hakbim, aynı zamanda müşterilerimizin ihtiyacı olan araç yedek parça kataloglarını, yedek parça fiyat listelerini dijital ortamlara taşımaktadır. Hakbim, araç ve yedek parça üreticilerinin dijital ortamlarda hazırlamış olduğu parça katalog programlarına yardımcı programlar hazırlayarak işlerin daha hızlı yürütülmesini sağlamaktadır. Müşterilerinin tanıtım faaliyetlerini gerçekleştirebilmeleri için profesyonel çözümler sunan Hakbim, internet sayfalarının hazırlanması, tanıtım filmi ve interaktif C D çalışmalarının yanı sıra marka ve logo tasarımı, sevkiyat ve raflama koşullarına en uygun ambalaj ve kutu tasarımı konularında da tanıtım hizmetleri sunmaktadır. Hakbim, yazılım ve tanıtım hizmetleri dışında müşterilerine dijital virüslerden korunma yöntemlerinden stoklama ve sevkiyata en uygun ambarlama tekniklerine kadar birçok konuda danışmanlık hizmeti sunmaktadır. Sistem kurulumu, bilgisayar ve yazıcıların tamiri ve düzenli bakımı, yedekleme, virüs kontrolü gibi hizmetler, yıllık teknik destek anlaşması kapsamında olan müşterilerimize sunduğumuz teknik servis hizmetlerinden bazılarıdır. Bütün yatırımlarını İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan ve yedek parça sektörünün kalbi olmaya aday Dolapdere Sanayi Sitesi'nde yapan Hakbim, bu yolla müşterilerinin sorunlarına yerinde ve anında çözümler sunmayı amaçlamaktadır. Bilgi teknolojilerinin gösterdiği değişim ve gelişim hızına paralel olarak Hakbim, müşterilerine bu teknolojinin oluşturulması, kullanılması ve paylaşılması konusunda sağladığı hizmetlerle sektörünün önde gelen markası olmayı hedeflemektedir.